Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Ee, kanalım daha çok Y K S, Y K S'ye yönelik olacak. Yani Y K S hakkında sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Sizlere yardım etmeye çalışacağım. Y K S'nin ne kadar zorlu bir süreç olduğunu, zorlu bir sınav olduğunu her, hepimiz çok iyi biliyoruz. Yani ben de elimden geldiğince e, burada tüm tecrübelerime dayanarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Yani ben e, meslek lisesi çıkışlı olarak e, benim Y K S sürecim e, herkesinkine nazaran gerçekten çok zordu. Çünkü ben üç sene mezuna kaldım. E, yani lisede mezun olduktan sonra gerçekten Y K S ile ilgili hiçbir bilgim yoktu. Sonra ben de e, babamın tabii ki isteğiyle dershaneye kaydoldum. Dershaneye kaydolduğumda ilk mezun senemde zaten hiçbir Y K S bilgim yoktu. E, yani T Y T nedir, A Y T nedir bunları hiç bilmiyordum. E, neyin ne olduğunu gerçekten hiç bilmiyordum. E, yavaş yavaş rehberlik hocalarımın e, sayesinde bunları yavaş yavaş öğrendim. Tabii ki insan ister istemez öğrenince daha isteği biraz daha artıyor. Ben tamamen sıfırdan başladım. Yani baraj altındaydım. E, düşünün puanım bile hesaplanmamıştı. Sonra yani oradan e, baraj altından gelip yani H A M'da yetmiş bir K'ya girmek, eşit ağırlıkta ve sözelde on sekiz K'ya girmek gerçekten yani bence çok zor. Tabii ki bunu kolaylıkla yapan arkadaşlarımız vardır illaki ama ben meslek çıkışlıyım. Kendi adıma konuşarak çok zordu gerçekten. Bunun için üç sene mezuna kaldım. Benim ilk mezun senem yani böyle Y K S nedir, T Y T nedir bunları öğrenerek geçti. Sonra tabii ki sınava girdim. Sınavda e, elde yani bir sonuç elde edemedim. E, tekrar dershaneye yazıldım tabii ki. Ça- bu sefer ikinci mezun senemde e, çalışma taktiklerini öğrendim. E, hangi derse hangi kaynaklar, e, seviyene göre kaynak, motivasyonlar olsun, e, özellikle ve özellikle hedef. O sene ikinci mezun senemde ben çok güzel bir hedef koydum ve her zaman hedefimin peşindeydim. Ve hedefimden dönmedim de açıkçası. Şu an istediğim yerdeyim, istediğim bölümdeyim çok şükür. Yani ben başardıysam gerçekten herkes başarır.
İkinci mezun senemde de işte sınava girdim. İstediğim sonucu elde edemedim. Ama sıralamam yani tabii ki e, diğer sene, ilk seneye göre veya ikinci seneye göre çok daha iyiydi yani. Sonra işte bu sene de başarılı olamadım. Ben de işte üçüncü mezun seneye bıraktım. Üçüncü mezun sene, senemde artık neyin ne olduğunu çok iyi biliyordum. Yani ne yapmam gerektiğini biliyordum. Ee, hangi kaynak bana göre, hangi kaynak bana göre değil. Bunları çok iyi biliyordum. Ee, yanlış kaynak e, seçimi hiç yapmadım. Üçüncü senemde tabii ki diğer senelerin bana kattığı şeyler baya baya vardı. Yani bana sadece çalışmak kalıyordu. Ben de oturdum, çalıştım. Yani normal bir öğrenci e, iki çalışması gerekirken ben beş çalıştım. Çok e, iyi çalıştığıma inanırım. Çok fazla çalıştığıma inanırım her zaman. Çünkü ben şahsen zeki bir insan değilim. Yani çok fazla çalıştım, çalışarak bu seviyeye geldim açıkçası. Yani elimden geldiğince size burada yardımcı olacağım. Yani motivasyon vermeye çalışacağım. Ee, olursa sizlere rehberlik edeceğim. Ee, yani tamamen videolarım e, eğitim amaçlıdır. Yani sizden sadece tek bir isteğim, kanalıma abone olmanız lütfen ve bildirimleri açıp e, videoları beklemeniz.